Sevgili dostlar, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bugünkü sohbetimde zamanı verimli kullanmak konusunu işleyeceğim. Mahşer yerinde cehenneme atılacaklar ve cennete girecekler belli olduktan sonra cehennemlikler Allah'tan bir konuda talepte bulunurlar. Onlar kendilerine verilen özellikle zaman nimetini kullanamayanlardır. Ve bu nimeti daha iyi kullanacaklarına dair Cenab-ı Hak'tan tekrardan bizi dünyaya döndür. Biz sana gereği gibi kulluk edelim. Biz senin razı olacağın ameller işleyelim diyeceklerdir. Ama o defter kapanmıştır. Artık geri döndürülemez bir haldedir o defter. Ve Cenab-ı Hak onlardan asla bunu kabul etmeyecektir. Aynı şekilde insan canını teslim ederken iman etmesi de o kişiden kabul edilmeyecektir. Yani can teslim edilirken Cenab-ı Hak kalp alemini gösterir. Cennetlik olana cennetlik makamını gösterir. Cehennemlik olana da cehennemdeki makamını gösterir. O makamları gördükten sonra, özellikle cehennem makamındaki yerini gördükten sonra iman makbul değildir. Makbul olan gayba olan imandır. Görmeden olan imandır. Peygamberi tasdiktir. Kur'an-ı Kerim ayetlerini tasdiktir. Salih kişilerin öğütlerine uymaktır. O nedenle zamanın iyi kullanılması ve dünyadayken çok fazla yüke talip olunmaması gerekir. Kişi çok becerikli olabilir. İşte hem orduyu yönetecek kabiliyeti olabilir, hem ülkeyi yönetecek kabiliyeti olabilir, hem bir doktordur. Bunların hepsini birden yapması uygun düşmez. Yoksa kulluğunu yapamaz. Kendi üzerine düşen en önemli asli vazifesi önce Allah'a kulluk ve ona olan görevlerini yerine getirmektir. Anne babasına görevlerini yerine getirmektir. Çocuklarını iyi yetiştirmektir. İşte komşusunu, akrabasını gözetmektir. Çevreyi güzelleştirmeye çalışmaktır. İnsanın o kadar çok sorumlulukları var ki bunları yerine getirmek için insanın açgözlü ve tamahkar olmaması gerekir.
Şimdi son nefeste imanla ilgili aklıma gelen en güzel kıssalardan biri de Musa Aleyhisselam'la Firavun arasında geçen kıssadır. Kur'an-ı Kerim'de geçer. Musa Aleyhisselam kavmini toparlamış, işte Mısır'dan çıkmış ve halkıyla birlikte arkasından koşan Firavun ve askerlerinden kaçmaktadır. Önlerinde Kızıldeniz, arkalarında Firavun ordusu iken önündeki denizi Cenab-ı Hakk'ın emriyle asasını vurarak ayırır. Ve denizin içinden İsrailoğulları geçerler. Arkadan gelen Firavun da ordusuyla beraber denizin içine dalar. Yani kuru olan yere dalar. Fakat biraz sonra Musa kavmi gibi geçemediğini görür. İşte dev gibi dalgalar Firavun ve ordusunu bir anda yutar. Firavun o dalgaları ve ölümün muhakkaklığını görünce Musa'nın Rabbine iman ettim der. Ve Cenab-ı Hak Firavun'a der ki şimdi mi iman ediyorsun? Ve kendisinden bu iman kabul olmaz. İmanın kabul olma vakti can boğaza gelmeden öncedir. Kendisine gayb gösterilmeden öncedir. Kendisine cehennem gösterilmeden öncedir. O nedenle dünyada çok mal toplamak veya çok yüksek makamlara sahip olmak, çok zengin olmak insanı kulluktan alıkoyar. Yani ömrün boşa gitmemesi veya cehennemde ebediyen kalmaması için bir kulun, bir insanın mutlaka kendisine verilen zaman nimetini en iyi şekilde kullanması gerekir. Efendimiz bir hadis-i şerifinde kişi üç şeyi kaybetmeden kıymetini bilmez buyuruyor. İşte biri sağlıktır, biri zenginliktir, biri de gençliktir veya boş vakittir. İnşallah biz de vaktini en güzel şekilde değerlendiren ve Rabbin rızasını kazananlardan oluruz. Bir dahaki sohbette görüşmek üzere. Hoşça kalın.